Saatler geçerken Vaime ve oğlu Spike dışarıyı gözlemlemeye devam ederler. Ancak alfa yaratık bölgeden hiç ayrılmaz. Vaime oğluna alfa enfekte yaratıkların diğerlerinden daha büyük, daha zeki olduğunu ve onları öldürmek için çok sayıda oka ihtiyaç duyduklarını açıklar. Ellerinde yeterince ok kalmadığı için şimdilik beklemek zorundadırlar. Spike, bazı atışlarını kaçırdığı ve daha hızlı ateş edemediği için suçluluk hisseder. Ancak Vaime ona ilk deneyimi için harika bir iş çıkardığını güvence verir. Gece yarısına doğru uzakta bir ışık görürler. Vaime bunun karantina devriyesi olduğunu söyler. Karşı tarafta ise bir ateş yanmaktadır ve Spike merakla ateşe bakarken Vaime konuyu hemen değiştirir. Spike uykuya daldığında, annesinin yapıları sallanan bir ortamda boğulduğu tuhaf bir kabus görür. Vaime onu uyandırır çünkü ev sallanmakta ve hemen dışarı çıkmaları gerekmektedir. Hızla dışarı koşarlar ve çatının çökmeye başlamasından hemen önce kaçmayı başarırlar. Gürültünün enfekte olanları çekeceğini bilen Vaime ve Spike, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde eve doğru koşmaya başlarlar. Gelgit yükselmiş ve gelgit yolu suyla kaplanmıştır ancak derin değildir. Bu yüzden hala karşıya geçebilirler. Aniden üzerlerinden kuş sürüsü uçar ve alfa gelgit yolunda ortaya çıkarak peşlerinden gelir. Spike birkaç kez suda kayar ama Vaime hızlıca yardım eder ve birlikte hızla koşarak karaya ulaşırlar. Vaime, kapıdaki nöbetçilere işaret etmek için bağırır ve düdük çalar. Nöbetçiler ışıkları açar ve alfayı bulup oklarla vurmaya başlarlar. Canavar hızla toparlanır. Bu yüzden son atılan oku ateşe verirler ve bu ateşli ok alfayı düşürür. Vaime oğlu Spike kapıya sürükler ve Veni, enfekte olmadıklarından emin olana kadar onları birkaç saniye bekletir. Ardından kapıyı açar. Daha sonra düzenlenen bir partide herkes Spike'in dönüşünü ve ilk öldürüşünü kutlar. Vaime tüm hikayeyi anlatır. Ancak Spike bu kadar öldürmenin kutlanmasından rahatsız olur. Kalabalık Spike bir sandalyeye kaldırır ve içmesine izin verir. Sonunda Spike bunalmış hisseder ve dışarı çıkarak kusar. O sırada Vaime'yi başka bir kadınla gizlice dolaşırken görür ve babasının ihaneti onu derinden sarsar. Spike eve döner. Burada Sam uyuyan Isla'ya göz kulak olmaktadır. Macerasının detaylarını paylaşır ve Sam'e gördüğü ateşin nedenini sorar. Sam bunun Doktor Kelson olduğunu düşünür ve Vaime'nin onun hakkında konuşmayı reddettiğini söyler. Ancak detay vermez. Ertesi sabah, Isla şiddetli baş ağrısı ile uyanır ve ilaç ister. Ancak Spike nereden bulacağını bilmez. Vaime geri döner ve Spike ona bakamaz, odadan çıkar. Birkaç dakika sonra Spike cesaretini toplayarak Vaime'ye neden Kelson'u Isla'yı kontrol etmesi için göndermediğini sorar. Vaime, Kelson'un uzun zaman önce delirdiğini ve 15 yıl önce onu ziyaret etmeye çalıştıkları son seferde neler olduğunu anlatır. Vaime'nin de içinde olduğu bir toplayıcı grubu, yerde binlerce ceset bulmuştur, hepsi büyük ateşin etrafında düzgün sıralanmıştır. Kelson cesetleri ateşe atarken görünür ve gruba el sallar, grup korkudan kaçar. Spike Isla'nın yardıma ihtiyacı olduğunu savunur ve babasının ihanetini yüzüne vurur. Bu tartışma Vaime'nin Spike'ye tokat atmasıyla biter. Vaime hemen pişman olur ama Spike annesinin yanına kaçar. Vaime onu takip etmeye çalıştığında, Spike bıçak çıkarır ve ondan uzak durmasını söyler. Vaime kolayca bıçağı alır ama durumu daha da kötüleştirmek istemediği için bıçağı geri verir ve gider. Bir süre sonra Spike bir ahırı ateşe verir. Ardından nöbetçilere koşup kasabadakilerin yangını söndürmek için yardım gerektiğini söyler. Yetişkinler yokken bekçilik yapmayı da vaat eder. Ancak yalnız kaldıklarında Isla'yı alır ve kapıdan çıkarak gelgit yolunu kullanıp anakaraya geçerler. Isla, nereye gittiklerini anladığında panik yapar ve Vaime ile babasını çağırmaya başlar. Spike onu sakinleştirir ve bir doktorun yardım edeceğine ikna eder. Gün boyunca yürürler ve geceyi geçirecekleri bir bina bulurlar.
Isla izlemekten sıkılır ve Spike'i uyandırıp salgın öncesi hikayeler anlatır. Spike'nin babasına çok benzediğini söyler. Sohbet ilerledikçe Isla Spike'ye baba demeye başlar. Spike ona uyumasını söylerken nöbet tutmaya devam eder. Ancak yorgunluktan Spike de uykuya dalar ve enfekte bina içine girmeyi başarır. İlk olarak Spike'nin ayakkabı bağlarını yemeye çalışır ama bağların solucan olmadığını anladığında tükürür. Yüzüne yaklaşır, ısırmak üzereyken birisi onu geri çeker. Spike uyanır ve her şeyin rüya olduğunu sanır. Ancak enfekte cesedi yakındadır. Isla ne olduğunu bilmediğini söyler. Ancak bir geri dönüş sahnesinde enfekte yaratığın kafasını bir heykele çarptığını görürüz. Bu arada bir grup asker, enfekte sürüsü tarafından kovalanmaktadır. Mümkün olduğunca çok yaratığı vurmaya çalışırlar ama çoğu asker yaralanmıştır ve cephaneleri azdır. Enfekte onları yakalar ve ısırmaya başlar. Böylece onlar da enfekteye dönüşür. Diğer askerler arkadaşlarını vurmak zorunda kalır ve sadece üçü kaçmayı başarır. Bir tünele ulaşırlar, kapıyı kapatır ve yaklaşan enfekte yaratıkları öldürmek için ateş açarlar. Sonrasında tüneli keşfederler ama bir alfa onları pusuya düşürür. Bir askeri yakalar ve omurgasını kullanarak kafasını koparır. Ardından başka birini de yere serer. Üçüncü asker kapıda daha fazla enfekteyi vurup tünelden kaçar. Isla ve Spike yolculuklarına devam ederken Isla'nın sanrılarıyla başa çıkarlar. Eski bir heykel bulduklarında Isla Spike'ye bir süre babasıymış gibi konuşur. Burnu kanamaya başlar ve koku bir enfekteyi çeker. Ancak Spike hızlıca bir okla onu öldürür. Kanın bir kısmı Isla'nın alnına damlar ve Spike onu temizlemek için acele eder. Çok geçmeden daha fazla enfekte gelir. İkili olabildiğince hızlı koşar. Düşmanlar yaklaşınca oklarını atar. Sonunda bir benzin istasyonuna ulaşırlar ve kapıyla mücadele ederler, sonunda içeri girmeyi başarırlar. Oda gaz doludur ve nefes almak zordur. Enfekte yaratıklar da onları takip eder. Bu yüzden sürekli koşmak zorundadırlar. Spike bazı nesneleri kapıp yaratıklara fırlatarak onları yavaşlatır. Yaratıkların sayısı çok fazladır ve ikiliyi bir çıkmazda kuşatırlar. Tam o anda tavandaki bir kapak açılır ve asker Erik onlara saklanmalarını söyler. Ardından enfekte yaratıklara ateş açar ve gazlarla temas büyük bir patlamaya yol açar. Alevler tüm yaratıkları yakar, yaratıklar çaresizce kaçmaya çalışsa da kaçamadan ölürler. Isla ve Spike iyi saklanmış ve zarar görmemiştir. Fırsat bulduklarında binayı terk ederler. Isla kusar ve baş ağrısıyla uğraşırken Erik onlara yaklaşır. Yol göstermesini ister ancak Spike'in cevap verememesi Eric'i şaşırtır. Sonunda Erik onlara katılmaya karar verir ve yolculuk sırasında Isla'yı taşımayı teklif eder. İskoç yaylalarında Jimmy kız kardeşleri ve kuzenleriyle birlikte televizyon izlemektedir. Aniden dışarıda bir siren çalmaya başlar ve teyzesi çocuklara hareket etmemelerini söyleyerek kapıyı kapatır. Çocuklar evin etrafında duydukları kaos nedeniyle korkuya kapılırlar. Jimmy kapıya gider ve babasını çağırır. Ancak kapı sallanmaya başlar. Tam o anda, oda zorla açılır ve enfekte olarak bilinen zombi benzeri yaratıklar içeri dalar. Hızla kızlara saldırırlar ve Jimmy'nin kapının arkasında olduğunu fark etmeden onları yutarlar. Jimmy bu fırsatı kullanarak kaçmayı başarır. Ancak başka bir odada annesinin yenildiğini izlemek zorunda kalır. Evde dolaşırken akrabalarının yavaş yavaş enfekteye dönüştüğünü görür. Neyse ki binadan çıkmayı başarır. Ancak dışarıda daha fazla enfekte vardır. Jimmy, babasını bulmak ve yardım istemek için kiliseye koşar. Ancak rahip enfekte olanların kötü bir şey olduğunu düşünmez. Aksine, bunların kurtarıldığını ve bunun kıyamet günü olduğunu düşünmektedir. Jimmy'ye altın haçını verir ve ona inanç duymasını söyler. Tam o sırada enfekte olanlar pencereleri kırarak içeri dalar ve Jimmy kaçmaya başlar. Ancak babası kurtulmak istediği için geride kalır. Enfekte olanlar üzerine yığılır ve onu hızla ısırarak kendisini de enfekte olmaya iter.
Bu tüm kaosun nedeni, öfke virüsüdür. Kıtalar arası Avrupa virüsü uzak tutar ve Birleşik Krallık'ı dünyadan izole ederek kontrol altında tutar. Böylece hayatta kalanların kendi kendilerini korumak zorunda olduğu bir harabe haline gelir. İlk salgından 28 yıl sonra, Lindisfarne Adası'nda, ana karadan bir gelgit yoluyla ayrılmış güvenli bir bölge olarak bir hayatta kalma topluluğu yaşamaktadır. Bugün, Spike adında bir çocuk, ilk enfekte olanını nasıl öldüreceği öğretilmektedir. Babası Vaime kahvaltıyı hazırlar, ancak hasta eşi Ösa'nın yataktan düştüğünü duyunca işleri bırakır. İkili ona koşar ve Esa, Spike'in bugün eğitim alacağını duyunca paniğe kapılır. Aralarında bir tartışma yaşanır, ancak kısa sürede Isa sakinleşir. Sürekli hafıza kaybı ve kafa karışıklığı yaşamaktadır. Bu yüzden çoğu zaman ne olup bittiğini anlamaz. Mutfakta Spike, Sam'i bulur ve ona yepyeni bir yay verir. Kasabadan çıkarken herkes Spike tezahüratlarla uğurlar ve şans diler. Kasaba kapısında Veni ona kuralları hatırlatır. Dışarı çıkan herkes geri dönebilir. Ancak geri dönmeyen biri olursa kimse onu aramaya gitmez çünkü kurtarma operasyonları çok fazla cana mal olmuştur. Ardından ikili gelgit yolunu geçerek ana karaya ulaşır. Vaime eski günlerden birçok hikaye anlatır ve Spike insanların denizden uzak yerde yaşayabildiğine inanamaz. Bir köprüyü geçip ormana girerler, her zaman potansiyel düşmanlara karşı kulaklarını açık tutarlar. Sonunda yavaş hareket eden bir enfekte bulurlar, sırtında bir kuş vardır. Enfekte solucan yerken Spike yayı hazırlar ve boynuna bir ok saplayarak hızlıca öldürür. Arkalarından başka bir enfekte yaklaşır, Vaime onu da okla vurur. Çıkan sesler daha fazla yaratığı çeker, Vaime birini daha öldürür, ancak Spike sonuncusunu bırakmasını ister. Vaime oğluyla gurur duyar, fakat Spike öldürmek zorunda kalmaktan rahatsızdır. İkili ormanda ilerlerken güzel hayvanlar görür. Bir süre sonra terk edilmiş bir ev bulurlar. Burada bir enfekte baş aşağı bağlanmış, kafası poşetle kaplanmış ve sırtına harfler kazınmıştır. Vaime bunun bir insanın tuzağa düşürülüp enfekte haline getirildiği teorisini ileri sürer. Spike'den onu öldürmesini ister ama enfekte mücadele eder ve çocuk korkar. Enfekte kendini kurtarır ve Spike ürkerek başına ok atar, böylece canavarı öldürür. Sonrasında yola devam ederler ve yerde yarı yenmiş bir hayvan bulurlar. Spike yukarı bakar ve başıyla omurgasının bir ağaca saplanmış olduğunu görür. Vaime ilk defa endişelenir çünkü bu sadece bir alfa enfekte tarafından yapılmış olabilir. Oğluna hızlı yürüyüp ses çıkarmamasını söyler. İlerlediklerinde açık bir alana ulaşırlar ve burada enfekte sürüsü ve lider alfa enfekteyi görürler. İkili ormana geri kaçarken bir kovalamaca başlar. Tehlike Vaime'yi durdurmaz. O hala Spike'ye hareket halindeyken nasıl nişan alacağını ve öldürücü darbelerin kalbe ve başa vurulması gerektiğini öğretir. Eski eve geri dönerler, peşlerindeki enfekte yaratıkları okla avlayarak güvenli bir saklanma yeri ararlar. Sonunda çatı katına çıkış bulur ve içeri tırmanıp kapıyı enfekte yaratıkların görmemesi için kapatırlar. Birkaç saat yol aldıktan sonra grup bir mola verir ve elma yemeye başlarlar. Eric telefonunu denemeye çalışır ama sinyal yoktur ve pili neredeyse bitmiştir. Spike daha önce hiç telefon görmediği için Eric ona nasıl çalıştığını öğretir ve kız arkadaşının fotoğrafını gösterir. Spike, plastik cerrahinin ne olduğunu da bilmediğinden kadının görünüşünü garip bulur. Tam o sırada telefonun pili tamamen biter ve Eric telefonu bir kenara atar.
Grup yeniden yola koyulur. Bu sırada Isla bir ses duyar ve arkadaşlarını geride bırakarak sesin kaynağını takip eder. Takip ettiği yerde farelerle dolu terk edilmiş bir tren bulur ve trenin içinde hamile bir enfekte kadınla karşılaşınca büyük bir şok yaşar. Başta enfekte kadın saldırgandır. Ancak Isla ona zarar vermek istemediğini göstererek güvenini kazanır ve kadının doğum yapmasına yardım eder. Oğlanlar geldiğinde, Isla Spike'a göbek bağını kesmesini söyler ve bebek doğduktan sonra onu suyla temizlerler. Ancak enfekte kadın hırlayıp ileri atıldığında, Eric hemen ateş ederek kadını öldürür. Eric, bebeği de öldürmek ister. Fakat Spike ve Isla bebeğe daha yakından bakınca bunun tamamen insan olduğunu anlarlar. Eric tekrar ateş etmeye hazırlanırken tavan arasından bir enfekte eli çıkarak onu çekip alır. Sonra enfekte, aslında bir alfa yaratık olduğunu ve Eric'in başı olduğunu ortaya koyar. Ölü enfekteyi görünce öfkelenir ve insanları kovalayarak peşlerinden gider. Spike oklarını kullanarak alfayı yavaşlatmaya çalışır. Ama oklar büyük zarar veremez, en azından avlarını durdurmak için zaman kazandırır. Kısa süre içinde Spike, Isla ve bebek trenden inerken, Alfa da peşlerinden inmeyi başarır ve kovalamaca devam eder. Tam o sırada Doktor Kelson gelir ve Alfa'nın üzerine sakinleştirici bir iğne atarak onu bayıltır. Kelson kendini tanıtır, vücudunu iyotla kapladığını çünkü bunun virüsten koruduğunu açıklar. Eric'in başına Samson adını verir ve kendisinin 3 yıldır bölgede yaşadığını ancak genellikle insanlardan uzak durduğunu söyler. Spike, doktorun annesine yardım etmesini ister ve Kelson, onları ölüleri anmak için yaptığı kemik tapınağına götürmeyi kabul eder. Bu tapınakta binlerce kemik sütunlara bağlanmış ve kafataslarından kuleler yapılmıştır. Kelson hem insan hem de enfekte kemiklerini kullanmıştır çünkü onları birbirine çok benzer bulur. Eric'in başı ateşe atılır. Kemikler tamamen yanınca Kelson kafatasını yıkar ve Spike'tan onu kuleye eklemesini ister. Sonrasında Kelson bebeğin hikayesini dinler ve bebeğin plasentasının enfeksiyondan koruduğunu anlar. Isla üzerinde çeşitli testler yapar ve onun ileri evre kanser olduğunu tespit eder. Isla ağlarken Spike durumu anlayamaz ve ona yardım edecek bir ilacı nasıl çalacağını bilmediği için panikler. Isla oğlunu teselli eder ve bir süredir kansere şüpheyle yaklaştığını ama emin olmadığını itiraf eder. Spike'in dikkatini dağıtmak için Kelson'a acıma işareti yapar. Kelson ona momento mori ve momento amoris kavramlarını öğretir. Yani herkesin doğru zamanda aşkla ölümü hatırlaması gerektiğini. Isla bebeği Spike'in kollarına bırakır ve Kelson'la ormana giderek acılarını sonlandırmasını sağlar. Spike, annesiyle yaşadığı mutlu anıları düşünürken Kelson temizlenmiş Isla'nın kafatasıyla geri döner. Bebeği doktora teslim eder ve Spike kuleye tırmanarak annesinin kafatasını en üstüne koyar. Güneş doğar. Ertesi sabah, Samson tarlada koşarak gelir ve Kelson çocukları korumak için yaptığı gizli çukura iter. Samson çukura ulaşıp kapağı kaldırmaya çalışır ama başaramaz, sonunda vazgeçer. Grup kendilerini güvende sanır. Ancak Samson tahtayı kırarak geri döner, Kelson'u yakalar, sallar ve boğmaya çalışır. Spike doktorun sakinleştirici iğnesini alır ve Samson'un koluna yapar. Bu onu anında uyutur ve Kelson'u kurtarır. Ardından Spike, bebekle birlikte kasabaya döner. Bebeğe Isla adını verir ve kapının dışına Veni'nin bulması için bir not bırakır. Not Vaime'ye ulaşır. Vaime notu okur ve Spike'in artık bulunmak istemediğini öğrenir. Mektup Kelson'un deli olmadığını ve bebeğin temiz olduğunu da açıklar. Umutsuz Vaime oğlunu aramak için kasabadan çıkar ama gelgit yüksek olduğu için fazla ilerleyemez. 28 gün sonra Spike anakarada dolaşmakta ve avladığı hayvanlarla hayatta kalmaktadır. Bir enfekte ona yaklaşmaya çalışınca kolayca tek atışta öldürür.
Daha fazla yaratık gelmektedir. Bu yüzden kaçmak zorundadır. Yol büyük bir kaya duvarıyla kapanmıştır ama sadece bir enfekte onu bulur ve o da öldürülür. Aniden bir ses duyar, arkasını döner ve hala babasının haçını takan yaşlı Jimmy'yi görür. Jimmy Spike'in yeteneğine hayran kalır ve kendi ekibinin olduğunu söyler. Daha fazla enfekte geldiği için grup duvardan atlayarak birlikte savaşır ve birkaç dakika içinde tüm yaratıkları yok ederler. Bu sert ve acımasız öldürmelerden zevk aldıkları için gülerler. Jimmy zaferi kutlar ve Spike'e arkadaş olmalarını önerir.